Çünkü esas toplantımızın özü şehrimizde görülen çocuklar tehlikeye çok açık hale geliyor. Gündüz bir huzur iklimine kavuşsun. Bu ne zaman dilenci görmemek. Biliyorsunuz biz bunun sömürüsünü yapan, ticaretini yapan kesimler, insanlar da var. Kimi? Sivil toplum örgütlerimiz. Bir vatandaş açsa, muhtaç adeta hazır ve bunun için ben yaşıyorum, siz de yaşıyorsunuzdur. İnsan hiçbir sorun kalmaz. Dilenerek kolay. Şimdi bizim bu yıl itibariyle başlatmış olduğumuz suçla sinerjik mücadele projesi var. Bu projeyi biz bu sene başından uygulamaya koyduk ve çok önemli başarılar elde ettik. Bugünkü esas toplantımızın özü şehrimizde görülen dilenci hareketlenmelerini, dilenciliklere bir son vermek. Bu kapsamda biz istiyoruz ki Sakarya'mızın huzur ve barış adası olma yönünde konumu çok güçlensin. Yani Sakarya denince akla huzur kenti, barış kenti kavramları yerleşsin, kavramları gelsin ve şehrimiz gece gündüz bir huzur iklimine kavuşsun. Bu nedenle zabıtamızla bir işbirliği yapmak üzere toplandık. Hedefimiz şehrimizde hiçbir yerde, hiçbir zaman dilenci görmemek. Orada dilenci çocuk ya da yaşı büyük kolay para kazanma yöntemini gördüğünde başka suçları da işleme eğilimi artıyor. En azından utancı kalmıyor. Dilenerek alıyorsa çalarak da almayı öğreniyor. Veya bir çocuğa yönelik tehditler ve tehlikeler de artıyor. Gerekiyorsa hangi kurumsa hiç önemli değil. Özel, tüzel kişilik, gerçek kişilik, herkesten katkı isteyeceğiz. Her kuruma işbirliği yapacağız. Ama nihai hedefimiz Sakarya sokaklarında bir tane olsun dilenci bırakmamak. Buna biz azimliyiz, kararlıyız. Arkadaşlarımız Emniyet Teşkilatı olarak. Aynı şekilde zabıtada da bu azim ve kararlılığı gördük. Görev planlamaları yapacağız. Herkes Had safhada maksimum seviyede personelini sahaya sürecek. Gerekirse devriye tutacağız. Devriye hizmetlerinde bulunacağız. Gerekirse şok uygulamalarla biz bu işe hevesli olanların hevesini kursağında bırakacağız. Tabii gördüğümüz zaman gerçekten muhtaçsa da o ihtiyacı en iyi seviyede, en yüksek seviyede gidereceğiz. Şehrin sokaklarında dilencileri azaltmak aynı zamanda bizim genel suç sayımızda da önemli azalmalara neden olacağını düşünüyoruz. Ben bu projenin suçla sinerjik mücadele kapsamında dilencilere yönelik bugün özellikle bu toplantımız çok katkıda bulunacağına inanıyorum. Hiç dilenmeye gerek kalmayacak ama arsızlık amaçlı da dilenciliğe müsaade edilmeyecek bir toplum haline inşallah evrilmeyi ve bunda da örnek olmayı ilimiz olarak düşündük ve bunun için bir irade komple belediyelerimizle birlikte sergileme adına bugün burada bunun startını vermiş olduk. İnşallah yarın Cuma günü güzel bir planlamayla Cuma saati itibariyle başlatalım. Son günlerde bu ilimizde yaşayan yabancılarla alakalı da çeşitli provokasyonların olduğunu görüyoruz. Bu konuda da biz asayiş olarak asayişi temin yönünde elimizden gelen bütün gayretleri sarf ediyoruz. Ama yani gerçek olmayan söylentilerle yabancılara karşı bir şiddet organizasyonu meylinde olan bazı gruplar var. Lütfen halkımız, insanlarımız bu galayanlara gelmesin. Çünkü biz gereğini yapıyoruz. Eğer bir suç görmüşlerse hemen polis imdat hatlarımız her daim 24 saat hizmete açık. Hemen biz gereğini yaparız. Hiç kimse polisle soyunmasın, tehlikeli yönlere gider. Başka konulara evrilir.
Aradık. Benim böyle bir şeyden haberim yok diyor.
Tamam. Bu spesifik bir konu.
Evet, çok önemlidir diye bunu getirdim.
Toplantı sonrasında bunu ele alalım.
Aileler olmak şartıyla bu şekilde bizim arifemizde aldık. Ben kendim Sapanca'da oturuyorum. Baktı orada bir marketten alışveriş.